kadınla nasıl birlikte oldum? Not alak Her ay mutlaka üç tane resim sergisine yanıma boyalarımı alıp giderim. Eksik resimleri tamamlarım. Ressamları serginin not değerinde döverim. Kış aylarında sokaktan geçen bozacıyı evime alırım. İki ay bozacıyla yaşarım. Yaz aylarında sokağa bırakırım. Otuz bin kadınla nasıl birlikte oldum? Yaz arkadaşım. Not al. İyi dinle. Dört ayda bir mutlaka Sparta'daki kadınlar amamına giderim. İyice bir yıkanır. Daha sonra Manisa'ya gider. Ruh ve sinir hastanesinde dört gün yatarım. Daha sonra İstanbul'a geri dönerim. Sevgililer gününde sevgilime çiçek değil, çiçekçi yollarım. Onları birbirine aşık eder, delikanlı gibi aralarından çekilirim. 30 bin kadınla nasıl birlikte doldum? Nota arkadaşım. Otuz bin kadınla nasıl birlikte doldum? Notalar. Ayda mutlaka yedi kere pide yerim. Ama pidemi fırında değil, solaryumda pişirdim. Kendim solaryum ihtiyacımı da pide fırınında giderdim. Mutlaka ayda dört kere pide fırınına girerim. Yunus'la yüzmem. Kefalle yüzerim. Kefal yemem. Yunus yerim. Otuz bin kadınla nasıl bir yurtta olurum? Not al arkadaşım. Uzak mesafelere uçak tercih etmem. Kısa mesafelere uçak tercih ederim. Uçağa bindiğimde yolcu kabininde değil, pilot kabininde otururum. Oturduğum anda otomatik pilota yazarım. 4 saat boyunca otomatik pilotla ilişkiye girerim. Daha sonra çıkar. Kadınla nasıl bir dolu? İyi dinle arkadaşım. Not al. Aklını ver. Eve geldiğim vakit elektrik sayacını sökerim. Elektrik sayacını mühürlerim vesaire doldururum. Harcadığım elektriği takribi olarak kağıda not alırım. Sayaç okunacağı vakit sayacı yerine takar. Harcadığım elektrik kadar sayacı ileri alırım. Gereken parayı öderim. 30 bin adımla nasıl bir doldum? Not al arkadaşım. 30 bin adımla nasıl bir doldum? Ben iyi arkadaşım. Yaz aylarında tatile giderken mutlaka ütüyü prize takarım ve suları açık bırakırım. Katile gittiğim istikametteki bütün tabelaları ters yöne çeviririm. Güneşin en dik olduğu saatte yani 12.30'da hava 50 dereceyken çıplak şekilde asfalta yatıp 4 saat beklerim. Daha sonra kalkar denize girerim. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? İyi dinle arkadaşım. Ayda mutlaka 10 gece dışarıya çıkarım. İçki kullanmam. Bara damsız girerim damsız çıkarım. Damla girersem gene damsız çıkarım. Barda içki kullanmadığım için bar çıkışlarında mutlaka dört tane bodyguardla ip atlarım. Otuz bin kadınla nasıl birlikte oldum? Ben iyi değilim arkadaşım. Kadınlarla ilişkiye girerim. İlişkiye girdikten hemen sonra Spermlerimi sayarım. Teker teker. Eksik spermim varsa arkadaşlardan tamamlarım. Doldum. Not al arkadaş. Kafanı ver.